Depremden sonra itirazını yükselten ve bunu kendi içinde aydınlanma olarak gören çok uç bir şekilde aydınlanmış. Fakat muhafazakar olarak iktidara bağlıyken depremden sonra da bağlanması o da çok uç olmuş. Yani ikisi de çok uç olmuş. Arada bir gri alan kalmamış. İktidara bağlanan tam bağlanmış, kopan da tam kopmuş durumda. Yani sorumlu gören tam görüyor, görmeyen de tamamen görmüyor ki e, sorumlu gören ve iktidarı eleştiren bunlar çok önemli başlıklardı. Biz konuştuk zaten birkaçıyla. Devletle ilgili, devletle iktidarı birleştirmiş. Bu mefhum da kaybolmuş Maraş'ta. İktidar ve devlet olgusu tamamen iç içe geçmiş. Mevcut iktidarı devletten sayılan bir noktaya gelmiş ki iktidara yapılan eleştiriyi tamamen devlete yapılan eleştiri olarak eş görüyor. Bunu ihanetle suçluyor. Çok açık. Tam aksine daha önce gönül vermiş ama depremdeki bu sorunu gördükten sonra bir aydın, kendince bir aydınlanmaya geçtiğini düşünen de tamamen uçlaşmış. O da neredeyse anarşist bir yapıya bürünmüş. Ya böyle bir uçluk var Maraş'ta. İlginç bir şekilde. Orta alan kalmamış Maraş'ta.